Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. 11 Ağustos pazartesi itibariyle, yani hafta başı itibariyle 3. sohbeti de çekmek üzere geldim karşınıza değerli kardeşlerimiz. İlk iki sohbetimizde birinde zaten Galatasaray'daki güzellikleri anlattım. Galatasaray'ın yıldızları bu önce bulduğunu, kiraladığını, sonra onları kendine aşık ettiğini, daha sonra da nikahı bastığını anlattık. Osimhen'e Icardi'yi örnek verdik. Günün ikinci sohbetinde arkadaşlar Galatasaray'a karşı kurulmak istenen tuzakları, antin kuntin dalga dümen işleri ve Galatasaray'ın artık ligde olmasına tahammül edemeyenler, Galatasaray'sız bir lig isteyenlerin saçmalıklarını anlattık. Onları da anlattık. Şimdi bir güzel örnek vermek istiyorum. Bakın güzel örnek. Şimdi rakip rakiptir. Rakip başarılıysa, doğru işler yapıyorsa bunu da takdir edeceksin. Kıskanırız. Bugün diyebilirim ki ben gönlü Galatasaray'dan yana olan bir kişi olarak, ya kardeşim bu Fenerbahçe basketbol takımı da bak Avrupa şampiyonu oldu bilmem ne falan filan. Oradan kırpmaya buradan kırpmaya çalışabiliriz. İnsanız, kıskanırız çünkü. Adam başarılı. Başarılı çünkü niye başarılı? Abi en iyi oyuncuyu o getiriyor baskette. En çok yatırımı o yapıyor. En çok parayı o harcıyor. Evet. Statü gereği Avrupa'da oynama hakkı var. Güzel. Anadolu Efes, eski adıyla Efes Pilsen. Onlarla mücadele ediyorlar. Ligde herkesi eziyorlar. Herkesi çok rahatlıkla yeniyorlar. Galatasaray'ı da yeniyorlar. Biz ne diyoruz? Galatasaray da yapsın. Yani Fenerbahçe basketbol takımı bugün alıp başına gidiyorsa o zaman Galatasaray da yapacak. Ben şimdi buradan örnekle diyorum ki hani bak nasıl Fenerbahçe basketbolda, örneğin voleybolda, bayanlarda alıp başına gidiyorsa, güçlü kadrolar kuruyorsa, yenilmez armada durumuna geliyorsa Galatasaray'da futbolda bunu yapıyor. Bugün Galatasaray bir futbolcusunun bonservisine 75 milyon verebiliyorsa, bir oyuncusuna 20 milyon maaş, 10 milyon maaş, 12 milyon maaş veriyorsa o zaman bu fedakarlıkları yapıyla, kapıyla, sapıyla anlatmak mümkün değil arkadaşlar. Sen basketbolda bunları yaparken Galatasaray ve diğer takımlar senin olduğun yere gelemezken, Diyor muyuz biz? Burada yapı var, basketbolda yapı var, şu var ya da voleybolda yapı var diye. Hayır demiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, Fenerbahçe basketbolda şampiyon oldu mu? Türkiye Ligi şampiyonu oldu mu? Oldular. Avrupa Euro Lig şampiyonu oldular mı? Oldular. İşte kadrolara burada. Niye? Çünkü arkadaşlar şuradaki oyuncular, yabancı oyuncular, bugün Galatasaray'da Osimhen, Icardi, Sane neyse burada da öyle oyuncular var değil mi arkadaşlar? Kabul edelim. Öyle ya da böyle. Var mı? Var. Kabul edeceğiz. Adam almış, yapmış. Ne yapacaksınız? Şimdi devam edelim. Bakın şurada Obradoviç daha önce ne yapmış abi? Gitmiş Avrupa'nın en iyi basketbol koçunu getirmiş ve başarılı olmuş mu? Niye? Çünkü ona o oyun hoca, koç öyle tercihler yapmış ki yaptığı tercihlerle başarılı olmuş. Diğerleri buna engel olamamışlar. Boş verin Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı. Arkadaşlar, Anadolu Efes gibi bunların ezeli rakibi olan bir takım var değil mi? Anadolu Efes bile bunlarla başa çıkamamış. Parası var, pulu var. Niye? Çünkü adam doğru tercihler yapmış. Ha, daha sonra Anadolu Efes bir şekilde gelmiş, Ergin'le merginle olmuş ama şu anda baktığımız vakit adam basketbolda en iyi kadroyu zamanında kurmuş, koçunu getirmiş. Ondan sonra devamını getirmiş. Şampiyonlukları almış mı almış. Kimse bükemediğin bileğe çamur atma adına yok yapı vardı, yok sapı vardı, kapı vardı demiyor abi. Demiyor. Diyor ki benden daha iyi kadro kurmuş adam. Kurmuş. Ha, arkasında Ülker desteği var, o var, bu var. Yapmış mı? Yapmış. Galatasaray diyor mu senin bu baskete harcadığın değirmenin suyu nereden geliyor, kaynağını? Hayır. Diyor ki yapmış diyor. Ben de diyor salonumu yapacağım, tesislerimi kuracağım diyor. İşte yeni bir lig, NBA Avrupa olursa orası, olmazsa bir başka yer. Ben de diyor bir gün oralara gelmek için diyor ağlama sızlama yerine rakibin gücünü çamur atma yerine, aşağı çekme yerine ne olduğunu kabul ediyor, ne olduğunu görüyor, kabul ediyor. E sen şimdi basketbolda ki Aziz Yıldırım onun temellerini o attı. Obradovic'i getirmiş. Ya futbola getiriyorsun işte dünyanın en büyük teknik direktörünü getirdin. Adam başaramadı. Adam lagalugacı. Sürekli laf yattı. Ne oldu toksik mu? Hiç. Palavra. Okan Buruk geldi tokatı attı. Ama bunlar ne yapıyorlar? Yok bizim işte şampiyon olamayacağımız belliydi de carttı da curttı. Var mı bunlara gerek abi? Var mı böyle şeylere? Böyle çocukça, ahmakça şeylere gerek var mı? Yok. İyi kadro kurarsan, iyi antrenörsen, iyi kadro kurarsan, iyi taktik, doğru mücadele seni ne yapıyor? Başarıya götürüyor. İşte Obradoviç bunu yaptı, şampiyon oldu. Sonra geldi en son bu adam da şampiyon yaptı mı? Yaptı. Çünkü ne diyoruz? En iyi oyuncuları aldı. Devam edelim arkadaşlar. Bir tık aşağıya gidelim. Yine evet, bükemediğin bileği öpeceksin.
Galatasaray baskette belli. Türkiye'ye basketbolu ilk getiren kulüp olmasına rağmen yeteri kadar olmadı, gelemediler ve bugün bu durumdalar. Voleybol. Voleybolde de işte bayanlar, Fenerbahçeli bayanlar en iyi oyuncuları alıyor mu? Alıyor. Örneğin şu Vargas mesela. Almış gitmiş bulmuş adam getirmiş ya. Galatasaray gidip de Fener'in elinden Vargas'ı alacak hali yok ya. Adam parayı bastırmış, onu yapmış, bunu yapmış, en iyi almış. Galatasaray'da ne yapmış? Icardi'yi getirmiş, Osimhen'i getirmiş, Sané'yi getirmiş. Güçlü bir kadroyu kurmuş. E sen de kurmuşsun burada. O yüzden de şampiyon oluyorsun. Galatasaray yeni yeni uyandı şimdi bu sene voleybolde bir iki hamleler yaptı. İşte şampiyon olma adına daha iyi oyuncu, daha şunu bunu bulayım dedi. İtalyan bir antrenör getirdi. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama demiyor ki ya Fenerbahçe sen yapı vardı, şu vardı, bu vardı, antin yaptın, kuntin yaptın, dalga dümen yaptın demiyor. Demiyor kardeşim. Galatasaray gücü bir yere kadar geldi, senden final oynadı. Basketbolda da Beşiktaş final oynadı ama ne oldu? Kazanamadın. Sen kazandın. Kimse sana çamur attı mı? Atmadı. E senin derdin ne? Galatasaray bugün Galatasaray bir oyuncunun bonservisine 75 milyon sayıyorsa, o oyuncuya yılda 20 kağıt maaş veriyorsa, birine 10, birine 12, 5, 7, 8, 9 her neyse veriyorsa senin derdin ne kardeşim ya? Çamur atmaktan başka bir derdin yok mu senin? Bak adamlar senin yaptığın basketbol operasyonuna, voleybol operasyonuna hissesini çıkarmıyor. Yapı mapı demiyor kimse. Her gün bildiriler yayınlanmıyor. Belki burada da bir takım yanlışlar oluyor. Hakem hataları oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor ama kimse ağlayıp sızlamıyor. Herkes gerçeği kabul ediyor. Çünkü diyor ki adam Fenerbahçe kardeşim ülkenin mülkenin desteğiyle. Güçlü bir kadro kurmuş mu? Kurmuş. En iyi oyuncuları almış mı? Almış. Voleybolde gitmiş işte Vargas'a kadar en iyi oyuncuları almış mı? Almış, getirmiş. Ben de diyor güçlü kadro kurayım, ben de en iyiyi bulayım, ben de getireyim, ben de ona bir şekilde rakip olayım diyor, çalışıyor. O salon yapmış mı? Yapmış. Galatasaray diyor o yaptıysa diyor ben de bir salon yapayım. Önce bunları yaparak belirli bir yere geleyim diyor. Galatasaray sen bu salonu niye yaptın? Neden oldu? Ağlama, sızlama. Vay ülkere gidip tehditler, mehditler yok kardeşim, hiçbir şey yok. Olanı kabul ediyor. Bükemediği bileği öpüyor. Diyor ki sen yürüdün, ben de diyor. Şimdi Galatasaray bayan voleybolda Fenerbahçe güçlü mü güçlü. Galatasaray'da bu sene dediğim gibi geçen sene final oynadı. Bu sene hamlelerini yaptı yaptı. Bir yerlere gelecek. Yenile yenile Yenmesini öğreneceksin. Adam şampiyon oluyorsa, başarılı oluyorsa niye çamur atıyorsun? Neden aşağı çekmeye çalışıyorsun? E peki bunların yaptığı bu rezilliklere federasyon, Türkiye'deki işte bakanlık, o, bu adamlara bu kadar sınırsız şımarıklık hakkını verip de niye siz Türk futbolunu, Türkiye Ligi'ni değersiz, itibarsız hale getiriyorsunuz? Kaosa sürüklemeye çalışıyorsunuz? Kabul edin kardeşim. Bugün Galatasaray Osimhen'iyle, Icardi'siyle, ne bileyim Sané'siyle, Sanchez'iyle, Torreira'sıyla ve diğerleriyle almış başını gidiyor. Adam Avrupa diyor. Avrupa, Avrupa, Avrupa diyor yani. Senin basketbolda yaptığını, voleybolda yaptığını Galatasaray futbolda yapınca bunun adı üçkağıtçılık mı oluyor? Bunun adı yapı mı oluyor? Bunun adı bilmem ne mi oluyor? Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Yani böyle ucuz işler peşinde koşanları bir şekilde arkadaşlar cezalandıracaksınız. Bunlara meydanı boş bırakmayacaksınız. Bakın Türk futbolunu bunlar kaosa sürüklüyorlar. Bugün voleybolda da, basketbolda da gerçekleri herkes kabul ediyor. Sen de futboldaki gerçeği kabul edeceksin kardeşim. Edemiyorsan çekip gideceksin. Bak senin taraftarın, kongre üyelerin, bilmem neyin artık senden nefret ediyor. Senin yönetiminden, yöneticilerinden, yönetim şeklinden nefret ediyor. Ha bir iki tane başka işte seçimde başkanlığa aday olan bir tip çıkıyor. Vay yapı var. Aynı kafa. Biri gidiyor, biri geliyor. Artık bu kafaları değiştireceksiniz. Galatasaray nasıl bükemediği bileği öperim diyorsa, sesini çıkarmıyorsa, Fenerbahçe örneğin bayanlar voleybolda aslanlar gibi yürüyorsa ya da işte Vakıfbank gidiyorsa, Eczacıbaşı gidiyorsa Galatasaray buralarda yapı mı var diyor, kapı mı var diyor. Hayır demiyor. Bak sen basketbolda Obradoviç'le gidiyorsun, onunla gidiyorsun, bununla gidiyorsun. Galatasaray diyor mu ki senin kardeşim arkanda Ülker desteği var. Bu haksızlıktır, şöyledir, böyledir. Burada yapı var, kapı var. Ya arkadaşlar hakikaten diyorum bakın Türkiye'de spor medyası diye bir şey yok. Gerçek yok. Televizyonlarda konuşulması gereken gerçekler var. Kimse bunları konuşmuyor. Hiçbir yerde kimseye derdini anlatamıyorsun. Antin kuntin, dalga dümen, al külah ver takke. Gaziantep'te Ali Şansalan niye 37. saniyede penaltıyı vermedi? Galatasaray yapı, bilmem kirli oyun, kirli düzen. Vay efendim Galatasaray lehine niye penaltı vermedi? Abi böyle bir şey yok ya. Herkes abi bir tanesi diyor niye penaltı verildi? Öbürü diyor ki işte diyor lig diyor penaltıyla başladı diyor. Vay efendim Galatasaray iki penaltı. Ya siz kimsiniz ya? Yeter artık ya. Yeter kardeşim yeter. Allah aşkına bir susun ya. Bir susun ya. Bir sesinizi kesin ya.
Galatasaray söylüyorum, Fenerbahçe'nin basketbolda yaptıklarını, voleybolda yaptıklarını futbolda yapıyorsa suç mu kardeşim? Sen en iyileri bulup getiriyorsun. Galatasaray'da futbolda en iyilerini bulup getiriyor. Bunda ne var yani? Ne var? Niye yapı? Niye kapı? Niye sapı? O yüzden arkadaşlar herkes aklını başına toplasın. Hani yazar yorumcu geçinen dangalaklar var, bazı dangalaklar. Onlar da görevlerini adam gibi yapsınlar. Yoksa bu iş hiç iyi yerlere doğru gitmiyor. Bakın karanlık günlere doğru gidiyor. İyice karanlığa gidiyor. Galatasaray Türkiye Ligi'nde siz Galatasaray'a her türlü pisliği, puştuğu, çamuru yaparsınız, atarsınız. Galatasaray işte rekabet kurulunu göreve çağıranlar var. 5 oyuncu değiştirme hakkı olmasın diyenler var. Vay efendim daha önce biliyorsunuz İstiklal Marşı diye kim söyleyecek diye Galatasaray'ı kıskananlar yine başka bir dalga dümen peşinde koşuyorlardı. Antin kuntin vesaire. Vay efendim Galatasaray işte Türkiye Ligi'nde yayın gelirleri şu kadarmış da Galatasaray 80'e 90'a nasıl oyuncu alıyormuş da. Ya kardeşim biraz aklınızı başınıza toplayın. Hem diyorsunuz ki Avrupa'da başarı olsun, işte sıradan takımlara elenmesin rakip şeylerimiz, takımlarımız diyorsunuz. Hem de bunun gereğini yapmak için artık Avrupa'da bütçeleri 7-8 milyon olan takımlarla mücadele edemezsiniz. 200 milyonla falan, 150 milyonla, 100 milyonlarla bunlarla mücadele edemezsiniz. İşte görüyorsunuz. Takımlarımızın durumu ortada, rezillikler ortada. Güçleneceksin, kaynak yaratacaksın. Galatasaray bugün gelirlerini artırmış, taraftarını işin içine sokmuş. 1 milyon forma satılıyor. Gelir, kampanya başlatılıyor. Ne bileyim işte stat'tan 1 lira kazanılırken 3 lira kazanılacak bir takım projeler geliştiriliyor. Yeni sponsorluklar bulunuyor. Fenerbahçe Kulübü'nün var mı abi bir tane yoğurtçudan başka bir sponsoru var mı? Onu da işte kimin nasıl bulduğu belli. Bir yoğurtçu var. Yoğurtçudan aldığım parayla diğerleri malum holdingin bütün şirketleri oraya para aktarıyorlar. Bu da yasal değil, doğru değil ama adam diyor ki benim diyor bunlarla diyor kağıt üzerinde bir bağlantım yok diyor. Ve o para oraya aktarılıyor. Eyvallah. İşte Fenerbahçe basketbola Ülker aktarıyor, veriyor, ediyor, salon yapıyor, o oluyor bu. Ama bugün bir firma çıkıp Galatasaray'a böyle bir salon yapsa, bilmem ne yapsa yeri yerinden oynar. Ya Turkcell arkadaşlar Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor diye 10 milyon yıllık sponsorluk bedeli ödeyecekti. Tehdit, mehdit falan filan ki onlara da verilecekti ayrıca. Galatasaray'a 10 veriliyor, sonra 5 verilecekti. Sen de Şampiyonlar Ligi'ne kal, sana da kalamayacağını biliyor. Ve iptal oldu. O sponsorluk iptal oldu.
Galatasaray abi her türlü imkanını yapmış. Stadının tepesine güneş enerjisini koymuş. Bilmem ne kadar elektriğine para vermiyor. Onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Her türlü güzellikleri, her türlü projeyi, yeni sponsorlukları, yeni gelir kaynaklarını, işte yatırımlarını, Kemerburgaz'dan bugün tesis var. Bakın Fenerbahçe abi gidiyor Portekiz'de rezil rüsva patates tarlası gibi sahalarda yeni mevsime hazırlanıyor. Bir abi anlatanlar anlatıyor, biliyoruz. Ha gizliyorlar. Bunların muhabirleri onu bunu tek kelime bahsetmiyorlar. Gizliyorlar. Kapatıyorlar üstünü. Ama Fenerbahçe'nin futbolcularının isyan ettiğini, o saha orada çalıştıkları yerlerde sakatlanmadan döndükleri için herkes mutlu ya. Ama Galatasaray ne yapıyor? Kendi 10 numara tesislerinde yeni sezonu açıyor. Yeni sezona hazırlanıyor. Futbolcuları akşam evine gidiyor, evinden geliyor sabah. Böyle güzellikler var. Oralara gidip milyonlarca parayı bırakmıyor. Bütün bunlar, bu güzellikler var. Sen futbolcularına göndermek istediğin, vedalaştığın futbolcularına çay ocağında menemen ve omlet tavaları arasında, tüpler arasında plaket veriyorsun. Galatasaray vedalaştığı futbolcuların isimlerini gökyüzüne yazıyor lazerlerle, dronlarla, bilmem neyle. Şimdi arada böylesine fark varken sen bunu ya işte yapıyla, onunla, bununla, dalga dümenle, tezgahla açıklayamazsın. Açıklıyorsan adamın ağzını cart diye yırtarlar. Ama yırtacak federasyon yok. Bu ülkede bakın Spor Bakanlığı, evet federasyon özel ama Spor Bakanlığı var. Daha üst mevkiler, makamlar var. Bunlar bu kadar kolay olmamalı. Türkiye Ligi, Türk futbolu değersiz hale getirilmemeli. Bakın yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin bugün basketbolde, voleybolde yaptıklarını kimse yapı, şu, bu, dalga dümen, estek köstekle ne yapmıyor? Açıklamıyor arkadaşlar. Her şey ortada. Herkes gerçeği görüyor ve kabul ediyor. Diyor ki onun salonu var, onun imkanı var, benden daha iyi diyor. Galatasaray da oralara gelme adına ne yapıyor? Kıskanıyor belki onun başarısını, belki gıptayla izliyor ama diyor ki ben de salon yapacağım, ben de kaliteli oyuncu bulacağım, transfer edeceğim, o seviyelere geleceğim diyor. Nitekim bu sene bayan voleybolde Galatasaray böyle bir hamleyi yapma adına yatırımlar yaptı. Bütçesini artırdı. Ağlamadı, sızlamadı. Ama basketbolde bugün Fenerbahçe'nin yakaladığı başarıyı biliyor ki yakalama şansı şu anda yok. İşte dedim biraz önce de. NBA Avrupa kuruluyor. Başka bir organizasyon kuruluyor. Statü gereği Galatasaray Euroleague'e giremiyor. Euroleague'e girse belki yatırım yapacak. Giremediği için o yatırımı ne yapıyor? Yapamıyor. Yapmıyor.
Türkiye Ligi'nde zaten şu haliyle şampiyon olma şansı yok. Anadolu Efes'i mi geçecek, Fenerbahçe'yi mi geçecek? Fenerbahçe herkesi zaten yeniyor. Güçlü bir kadro, en iyi oyuncular. Galatasaray'da bunu futbolda yapmış. Güçlü bir kadro kurmuş. Yıldızlar topluluğu bir kadro oluşturmuş. En kaliteli yıldız oyuncuları her türlü fedakarlığı yaparak kadrosuna dahil etmiş. O zaman bağırıp çağırma, böyle boş hayaller kurma, suçlamalar, karalamalar, bir takım hikayelerle kimse bir yere varamaz. Varmak isteyenlere bu fırsatı vermemek lazım. Saçma sapan bir takım demeçlerle böyle bir takım ortalığı yangın yerine çevirecek, kaosa neden olabilecek açıklamalarla kimse bir yere varamaz. Bunun sorumlusu öncelikle ve özellikle bu açıklamaları yapanlar değil, buna göz yumanlar olur. TFF Başkanı bana göre ateşle oynuyor, yanlış işler yapıyor. Bakın bir gün bunun hesabı sorulur, ağır olur. Yarın bugün başka işler çevirecekler. Daha oynanan herkesin evet doğru hakemin herhangi bir yanlışı yok, Galatasaray alnının akıyla bileğinin hakkıyla kazandığı dediği maçtan sonra böylesine ağır suçlamalar, yangınlar koparılıyorsa Gaziantep Başkanı'nı kandırıyorlar, bir televizyona çıkarıp adama saçma sapan konuşmalar yaptırıyorlar. Fenerbahçe'nin işte kongrede muhalefet lideri olarak öne çıkan adaylığını, başkanlığı adaylığını koyacak olan adam hala saçma sapan konuşabiliyorsa, diğerleri buna çanak tutuyorsa, bakın gerçek Fenerbahçeliler bu durumdan asla ve asla memnun değiller. Bu bildiriler, bu saçma sapan bir takım iddialar, karalamalar, antin kuntin dalga dümen işlerle bir yere varılamayacağını gördüler. Gördüler, bu kaosla bir yere varmak mümkün değil. Benden söylemesi, isteyen istediğini yapar, istediğini söyler. Benim gücüm yok, etkim yok abi. Ben gördüklerimi doğru bir yolla ülkesini seven, işte voleyboldu, basketboldu, futboldu, bunları seven bir kişi olarak dilimin döndüğünce anlatıyorum. Bana ne? Kim ne yaparsa yapar. Bugün televizyonlarda, orada, burada konuşulması gereken işte şu konu masaya yatırılsın kardeşim. Bugün Fenerbahçe basketbol takımına, Fenerbahçe bayan voleybol takımına örneğin kimse bir şey diyor mu? Eczacıbaşı'na, Vakıfbank'a kimse bir şey diyor mu? Anadolu Efes'e kimse bir şey diyebiliyor mu? Bu başarılı olanlar illa bir antin kuntin dalga dümen yalı yapıyla mı oluyor? Fenerbahçe basketbolda Avrupa şampiyonluğuna kadar uzanıyorsa, bu kadar güçlü, kaliteli yıldız oyuncuları alıyorsa bunlar yalıyla yapıyla mı oluyor abi?
Yeter. Yeter. Bence yeter. Neyse arkadaşlar, ben noktayı koyuyorum. Benden bu kadar. Ben söylenmesi gerekenleri söyledim. Doğru yolun bu olduğuna inanıyorum. Doğru yolu herkes görsün. Böyle maceracı, şöhret olmak isteyen bir takım tiplere saçma sapan konuşarak şöhret olmak isteyenlere fırsat vermemek lazım. Eğer bu kişiler çok şöhret falan olmak istiyorlarsa çıksınlar, affedersiniz, açsınlar kıçlarını Sultanahmet Meydanı'nda, Taksim Meydanı'nda dolaşsınlar. Gerçi orada bunu yaparlarsa deli diye bunlar alıp tımarhaneye atarlar ya. Gerçi bu yaptıkları açıklamalar da zaten ondan farklı şeyler değil diyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen benim bu verdiğim örneklerle ilgili, yaptığım konuşmayla ilgili sizler de görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Sakin olmak lazım, kararlı olmak lazım. Bu ülke hepimizin, bu Türkiye Ligi, Türk futbolu, basketbolu, voleybolu hepsi bizim. En iyi biz olalım. Önemli olan bu. Örneğin Fenerbahçe yarın oynayacak değil mi Feyenoord'la? Elesin, playoff oynasın. O da girsin Şampiyonlar Ligi'ne. Ama öyle kaos, gürültü, patırtı, antin kuntin, dalga dümen, alküla, vertakke bunlarla olmaz. Burada bir numaralı sorumlu federasyondur. Maalesef bu yolu, bu cesareti onlara Türkiye Futbol Federasyonu veriyor. Hepinize enişten selamlar, sevgiler, hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız değerli kardeşlerimiz.